Evet. Bugün de bahçe sulama, ot alma işini hallettik. Emek ne kadar güzel bir şey. Allah'ım sana sonsuz şükürler olsun. Verdiğin nimetler. Fasulyeler sırığı geçti. Maşallah patlıcanlar da kocaman. Dereotu tohumu, marul tohumu, lahana tohumu. <coughs> Maşallah fındıklar. Fındık tarlası her sene verir. Bu sene çok var Düzce'de fındık ama bunda biraz az az olmuş. Ama güzel olmuş. Büyüklere bakar mısın? Örümceklenmiş. Maşallah. Az dediğim de bu yani. Evet, saat sabahın 7'si. Tarlada işimiz bittiğine göre şimdi doğru iş yerine.
Burası Şıralık Vatan İlköğretim Okulu. Burası Düzce Özel Eğitim Meslek Okulu. Cumhuriyet Anadolu Lisesi. Yeşil Düzce Özel Eğitim Uygulama Anaokulu. Birinci, ikinci, üçüncü kademe. Evet. Düzce Merkez Şıralık Mahallesi. Evet. Benim kızım da burada. Benim güzel kızım burada. Benim kızım biraz kirli ama anahtarımız nerede? Anahtarımız burada. Kahvaltılık biberimiz de çıktı. Neyse. Tuza banar yeriz. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Terlikle de araba sürülmez ki. Ayakkabılarımı giyeyim. Yalın ayakta ayakkabı giyilmiyor ki. Evet. Şimdi sosyete olacağız. Kırmızı tuvalet terliğinden İsrail malı ama İsrail'den önce almıştım. Yapacak bir şey yok. Boykota devam. Evet, şimdi sosyete olduk değil mi? Evet, şimdi iş yerine. Evet. Boyum da kısa. Bacaklar yetmiyor.
AŞ'den duyurulur. İsviçre ya da Almanya'da yaşamış olanlar.
Emniyet kemeri. Emniyet kemerimizi bağlayalım.
Fazla bağırtmayalım arabayı. Vites atalım. Normalde bahçeye annem ekecekti. Ekti yani diyelim. Kazdı, fidelerini dikti. Sonra benim başıma bıraktı. Çapası, ilgilenmesi hepsi. Ne oldu? Bahçe el değiştirdi. Şimdi benim bahçem. <laughs> Doğuran mı büyüten mi oldu bu iş? <laughs> Kazıyan mı, bakım yapan mı bilemedim şimdi. O da yapsa ben yiyecektim, ben de yapsam o yiyecekti. Değişen bir şey yok. Ama olan bana oldu arada. 3 tane bahçe var gittiğim. Bir Gölyaka'da, bir Düzce Hacı Ali'lerde, bu Düzce Şıralık'ta, burası şu pembe gibi olan orta katı kardeşimin evi. Annem orada duruyor. Evet. Kardeşimle aynı yerde çalışıyoruz ama hayatta şimdi işe gelmez. Neyse ben bu ışıklar geldi bir durayım. Ceza yemeyelim.